Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Galatasaray Žalgiris maçına tepki veriyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar e, ilk maç 2-2 beraberlikle bitmişti. Yani Galatasaray iyi oynamıştı ama Žalgiris bilmiyorum.
Yani onu da ye- yenerdim bence.
E, ga- bu arada Muhammed artık profesyonelleşmiş. Şekilli şıkılı koymaya başlıyor. İlk maç 2-2 bitmişti. Bu maçta ben %100 eminim ki Galatasaray en az 3-4-0.
Abi dediğim gibi.
En az. Bak yemin ediyorum en az öyle diyorum. Taraftar e, baskısıyla Žalgiris böyle bir kapan içine alır Galatasaray taraftar diyorum. Ve takımını kazandırır deyip skor tahminleri ilk önce Muhammed Ali abiden 0-3'ten alıyorum.
Kanka öyle bir başladın ki benden skor tahmini almayacağız sandım.
İlk senden alıyorum.
Sağ ol kral. Ee, ben 2-0 Galatasaray'ın kazanış. Ne?
Evet. Muhammed konuşmuyor nedense. Sen aha.
Ve bir oldu bile.
Vur!
Allah belanı.
Aa.
Bak göremiyorum.
İnanılmaz. Sen ne diyorsun?
2-1 Galatasaray. Ama belli olmaz elenebilir de.
Evet arkadaşlar biz artık biz artık biz artık video başlayak.
Videomuzu kapatıyoruz. Görüşürüz.
Başlamadan önce sizlerden ne istiyoruz arkadaşlar?
Like.
Like istiyoruz, abone istiyoruz.
Bu arada Kerem nasıl kaçırmış ya?
Kerem mal olduğu için
Like ve abone istiyoruz lütfen like. Galatasaray taraftarlardan en az kaç like? Galatasaray taraftarlarından en az.
En az en az 500 yaparsınız 1000.
800 ben bekliyorum ben.
O nasıl bir şey ya?
800 ben 1000 bekliyorum.
Ben de 1000 bekliyorum.
1000 oldu bir anda.
2000 olur mu? Ha?
Dün 1000 istiyorum ben. 2000 zor,
Arkadaşlar
Tamam
2000 zor.
250 bin like'a Neyse.
sus abim ya. Bu arada Mertens'e de söyleyin de orta açmayı öğrensin.
Arkadaşlar görüyorsunuz bütün Galatasaraylılar linçlesin Beşiktaşlı kardeşim.
Ömür linçler.
Ne alaka?
Bir kafa dışarı gitti.
Bu Başlıyoruz.
Artık maçımızı izleme.
Oliveira.
Vur lan.
Oliveira kaleye doğru Gert Jonas. Dönen top.
Barış bir dur ya! Bir an kendimi gördüm var ya.
Vurmayı düşündü ama iyi vuramıyor.
Barış da.
Gerek yok yani biliyor musun yani hiç gerek yok.
Hopes uzun oynuyor. Solda ona doğru. Angelino ceza alanına baktı.
Mertens, Mertens.
Mertens girdi. Geriye doğru Oliveira.
Oliver.
Oliveira çalımlar bıraktı yine Mertens'e. Mertens'ten orta Gert Jonas korner.
Of Icardi az daha geliyordu ya.
Abi saçma sapan paslaşmalar görüyorsunuz ya. Tek de vursa var ya.
Bir de böyle yürüyor ya amına koyayım.
İşte Zaha.
Za.
Zaza.
Solda kalan gol.
Kerem yaptı ortayı. Ceza alanı dışına.
Onu Ananı avradını!
Mertens!
Baba sen ne yaptın amına koyayım?
Harika gol!
Ananı avradını!
Mertens!
Adam böyle attı.
Alex Sto! Alex Sto!
İnanılmaz bir şut gerçekten.
Bu var ya, bu var ya.
Mertens tüm
Yok oğlum bu kadar oturamaz. Bu kadar oturamaz. Böyle bir şey yok.
sezon boyunca tartışılan noktalardan birisiydi. Bitirişini şutu az çekmesi tam doğru
Mükemmel bir gol. Kerem'in asisti.
Adam
zamanda doğru yerde inanılmaz güzel bir voley.
Oturmuş ha. Okan Buruk da seviyorum ya. Yani oturmuş adam.
Kanka. Anasını avradını. Şu golü bir daha izlemek istiyorum baba.
Mertens beklemiyormuş bunu.
Of of of.
Kalite.
Klas.
Her açıdan
Açıya bak açıya.
Ne klas abi klas.
defalarca izlenmesi gereken muhteşem bir gol.
Galatasaray 1-0 önde.
Anlatmaya gerek yok bu golü.
Ertem?
Ama öyle böyle bir gol değil bu.
Adını söyleyelim yeter. Mertens.
Zaniolo.
Birazdan da tüm stat söyleyecek zaten.
Yani 5 5 gollük sayılmaz şu an 5-0 önde benim için Galatasaray.
Bence bir sıfır.
Yo 1-0 da hani şey gol güzel ya.
Ama var ya.
Dakika 31 1-0 önde. Orta Kerem gol.
Mertens.
Yani süper bir gol.
Olmamız lazım.
Yapma.
Mamic.
Yapma. Yapma.
Mamic bıraktı Bolimicas'a.
Yapma.
Bolimicas.
Bizde o, bizde o, bizde o, bizde o, bizde o.
Dominika üstün üstün üstün.
Bolimicas ceza alanında geriye doğru.
Bırak bırak tekte.
Pası iyi
Allah.
Çok iyisin be.
olmadı.
Yes be hocam be.
Barış.
Çıkın baba.
Kerem.
Oliveira yerdeydi avantajı oynatıyor hakem.
Koş koş.
Kerem.
Barış Alper, Barış Alper, Barış Alper, Barış Alper.
Oğlum
Kerem bekledi hücumda arkadaşlarının çoğalmasını.
Kerem çok yoruldu ama sen Messi'sin geçer.
Döndü geriye Boye.
Kerem şu oldu ama sen Messi'sin geçersin.
Berkan. Hayır diyor hakem.
Oğlum bu niye hep uzatıyor
Oğlum
Ve ilk
bu?
gol olmaz.
yarı sona eriyor.
Ne?
İlk yarı sona erdi ama duymadı. Şimdi hakem bir kez
Oğlum adamlar atar.
İlk yarı sona erdi adam hala dribling atıyor.
daha çaldı düdüğü. Tribünler de anlamamıştı çünkü ben hakemi gördüm ama.
Adam ben skoru göremiyorum. Skor gitti.
Evet ilk yarı bir şu sineği de.
Oyerusi böyle bir şans yakalamışken
Hakem
İlk yarı bitti arkadaşlar. Bu arada
gideyim dedi.
bu
burada faul var.
Faul
arada faul var mesela.
Net bir faul
beklediğimiz pozisyon bu.
Bir daha izleyeceğiz.
diyorum.
Orada faul tabii ki bu pozisyon.
Topa dokunmamış.
Evet direkt ayağa bir müdahale.
Topla işbirliği istiyor oyuncu.
Hafif bir müdahale ama net bir faul.
Sevgili Orhan 30 saniye bir ilk yarı değerlendirdik.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı Galatasaray 1-0 üstünlüğü bitti. Muazzam bir gol vardı ilk yarıya. Kerem'in kornerden açtı orta. Mertens'in gelişine. Hatta golün tekrarını izliyoruz.
İzliyorum.
E, gelişine attığı müthiş bir gol vardı. Yani muazzam bir gol.
Çok aday olur bu gol şey.
Çok iyi bir gol. Yani aynen öyle aday olunacak bir gol artık. Yılın golü olur mu bilmiyorum ama en azından Avrupa'da en iyi gollere girer bence.
Bilmiyorum ya.
Ee, yani şu an bu sezon başından beridir izlediğim maçlardaki en iyi gol. Gözümle canlı gördüğüm en iyi gol diyebilirim. İlk yarı için bir şeyler söylemek ister misin? İlk önce Muhammed Ali'den 0-3'ten alalım.
Yani ilk yarı Galatasaray baskılı oynadı.
Žalgiris'in ilk maçtaki gibi arkadaşlar kontra ataklarıyla
Ama bu maç bulamayacak yani.
Maç bence de olamayacak. İkinci yarı 2-3-0 yani. Sen ne diyorsun?
Sanki biz takım değil ki ya.
Ha?
Biz daha iyi mücadele ederdik. Çınarspor olarak.
Evet arkadaşlar eee, yeni bir kampanya başlatacağım. Ömrün artık tepkilerde olmamasını istiyorsanız eee, 20 lira gönderirseniz Değil bana 1 milyon lira geliyor ömür gitsin diye.
Ama doğru.
Bir daha Zengin olur.
Tamam şimdi. Ama Çınarspor daha iyi mücadele ederdi.
Çınar Spor e, bence daha iyi mücadele eder yani ilk yarı bakımından. Ama biz daha çok gol yerdik.
Kesinlikle.
Uzaktan bir vurdu Tayfun Apo.
Ben atarım.
Apo'ya çarpar. Neyse ilk yarımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Kapatmadan önce sizlerden ne bekliyoruz? Like. Like atmayı unutmayın. Bir de abone değilseniz abone olun. Haydi ikinci yarımıza. Gel.
Evet arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz ikinci yarımız. Ne oldu az önce?
Başladı.
Biliyorsunuz arkadaşlar Galatasaray'ın ilk yarısı üstünü vardı. Mertens'in inanılmaz uzaydan vurduğu bir gol vardı. Bu arada 2-0 geliyor mu?
Mbappe.
Mbappe'de Mbappe, Mbappe'nin çevirdiği top. Korner. Biliyorsunuz ilk yarı dediğim gibi Mertens'in uzaydan vurduğu bir gol vardı. Müthiş bir gol atmıştı. E, taksi tutsak oradan 500 lira falan işte buradan havalimanına 1000 lira mı?
Ne 500'ü ya? 100 bin lira.
100 bin lira tutarmış. Evet bu arada topu yanlış koydu.
O taksi değil.
Neyse ikinci yarıda başlayalım. Başlamadan önce ne istiyoruz babalar?
Gol
Gol ve
Like.
Etmeden pas Kerem'e.
Ya ben iniyorum.
Kerem üzerine gidiyor Hümedin. Kerem ceza alanında.
Nasıl
Kerem son çizgi. Kerem çevirdi. Barış orta Yunus son Vur şuna.
Gol! Gol! Vur şuna!
Berkan attı.
Bitti.
Vur şuna!
Çok iyi fırsat.
Berkan.
İkinci golü atıp rahatlayabilirdik ama.
Berkan oğlum ne oluyor ya?
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Nelson Fornals.
Nelson kalk kafasını gözünü bir tane koy anasını satayım.
Önce Mbappe döndü. İkinci fırsatı değerlendiremedik.
Yapıştır bir tane.
İlk yarı bitti.
Ne diyorsun lan?
Anelino.
Ee,
Oyewusi.
Oo.
Oliveira be.
Basma basma sakın basma yetişir.
Oyewusi süratli.
Gider o gider.
Abdülkerim onu kovalıyor.
Git lan git.
Anelino da geriye dönme uğraşında. Oyewusi ceza alanına girdi. Oyewusi.
Muslera!
Muslera.
Ama var ya içinden geçti içinden.
Ama piç, piç nasıl koştu lan?
İçinden geçti valla.
Yemin ediyorum tam bir Anadolu topçusu kanadı yemin ediyorum.
Oliveira. Oliveira'ya yapılan müdahale faul.
Oğlum içinden geçti defans.
Ama harbi oğlum ya.
Orta sahadan döndü lan.
Aldı kavisi yaptı. Şey Bugatti gibi ama. Döndü vurur.
Onyekuru gibi.
Bom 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 diye gitti.
Ama aslında var ya orada sola kırıp geçseydi var ya kaleci.
Allah'tan Muslera iyi bir kaleci de.
Önce Yunus'la açtı ayağından kayarak müdahaleyi yaptı.
Ne biçim içeri.
Faulü verdi hakem. Kart geliyor. Kırmızı kart. Kırmızı kart Ümit oyundan atılıyor. Žalgiris 10 kişi. Sağlık görevlilerine oyuna girin dedi hakem.
Ne oldu adam mı?
Žalgiris oyuncuların şiddetli itirazı var.
Zalgiris 10 kişi.
Pozisyon bu.
Oo bence kırmızı bu arada.
Kırmızı.
Kırmızı yok bu arada. Sanki.
Sarı kartım vardı.
Yo direkt kırmızı gördü.
Sarı vardı.
Hıned'in bu
Yok ya.
Yok lan kırmızı değil.
müdahalesine kırmızı kartını çıkardı hakem.
Bilmiyorum vallahi değil bence.
Bilmiyorum mu var direkt
Direkt kırmızı gösterdi.
Pozisyonu gördü.
kırmızı yok.
Elini arka cebine attı ve
Yani bence sarı kart ama iyi ki kırmızı gördü. Biz net bir
Net sarı.
tereddüt etmeden kırmızı kartını çıkardı.
sarı. Kırmızı fazla ve var yok diye biliyorum.
Gel bölümü tamamlandı artık.
Yemeyin çocuklar yemeyin.
Osman Ah çok üzüleceğim.
Gorobsov yaptı ortayı. Muslera yumrukladı.
Vur vur uzaklaştır.
Göğüs kontrol Yunus'tan.
Maç bitti.
Ve son düdük geldi. Maç bitti.
Ya bari
Galatasaray turu geçti.
Galatasaray tur atladı.
Gram tutsaydı ya.
Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü ön
Harbi ki bu şey değil mi? Kimsenin beklemediği bir skorla bitti maç.
Oyna.
eleme turunda.
Millet herkes 2-0, 3-0 belki Zalgiris 2-0 diyen vardır ama 1-0 Galatasaray diyen yoktu bence.
Bitti bu iş. Geldiğinde kolay gibi gözüken bir rakip ama 11 kişi geriye gelip santraforlarıyla dahi ceza sahası önünde bekleyen bir takıma karşı kolay değildi.
Takıma bir tane mi?
Burada önemli olan sezonun başında futbol oynamak bile değil, turu geçmekti ve Galatasaray bunu başardı.
Galatasaray kazandı arkadaşlar tur atladı. İlk maçı 2-2 biten maçın ikinci maçından Galatasaray 1-0 Mertens'in süper golüyle bitti.
Deplasmanda bir puan, burada galibiyet, bir beraberlik, bir galibiyet. İlk
Ben
Bu maça yakışan bir gol attı.
puanına da açısından önemli.
Hem çok önemli olan Şampiyonlar Ligi'ne giriş için
Galatasaray, Galatasaray turu atladı. Bakalım önündeki rakip kim olacak?
Icardi gidiyor lan.
Allah'ın izniyle gruplara kalacak Galatasaray diyoruz ve skor ay, skor tam demişim. Maç sonu görüş alıyoruz. Muhammed Alaaddin 0-7.
Ah.
Maç sonu görüşü ahmiş. Evet, sıra mı hemen?
Galatasaray kazandı da ben böyle kazanacağını düşünmemiştim.
Rahat kazanacağını düşünmüştün değil mi?
Yine rahat kazandı da.
Çok rahat değildi kanka yani ben sana diyeyim. Yani o kontra ataklardan bir gol olaydı.
Evet, evet. Son 20 dakika. Evet, Übeysi atamadı ya.
Sıkıntı. Übey sıkıntılı bir topçu. Bir de mahallede de Übey varsın mahallede. Emircan. Evet, maç sonu görüş alıyoruz kömürden.
İnşallah Ahmet Nur Çebi şu adamı alır ya.
Banker diyorum.
Bunu mu?
Ha.
Oğlum o birine benziyor ya o. Kime benziyor?
Kime?
O Bokara.
Lincoln'un ki bir şeye benziyor.
Kime? Kim kime?
Ne Aboubakar, Aboubakar ne zaman saçını bağladı ya.
Kime lan?
Ya bence güzel maçtı. Ee, Galatasaray bu takıma bir tane attı. Mertens de olmasa herhalde Galatasaray yok. Bu yani Halil İşko'yu da ilk aldılar.
Yok.
Bu arada Angelino bence takımın en kötüsüydü.
Yani Halil İşko da.
Halişko. Halişko.
İyi ki çalmışlar. Transfer çaldım yani.
Evet doğru. Umarım
Vallahi.
Takımın en iyisi kim sizce?
arkadaşlar videomuz hepinizin hoşlamıştır. Bu takımın en iyisi mi?
Evet.
Mertens.
Icardi.
Bir de Muslera.
Hayır kanka.
Muslera.
Takımın en iyisi size söyleyeyim mi şimdi ben?
Söyle bakalım.
Ses.
Söyle. Kim Kerem mi?
Ya Kerem ya da Boya ya.
Evet.
Mal ya. O kadar oyuncu var.
Ee, bu arada arkadaşlar bu saatten sonra artık e, Muhammed tepkilerimize gelmeyecekti.
Ne lan?
Onu da açıklayalım burada.
O kadar oyuncu var ki neyse.
Neyse arkadaşlar umarım videomuz hepiniz hoşuna gitmiştir. Burada sizlerle bekliyoruz. Like baba like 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 like. Bir daha abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Oh yeah.
Görüşürüz.